Merhaba arkadaşlar.
Herkese herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle res, resim yarışması yapacağız.
Çizim yarışması yapacağız.
Ee, böyle önümüze nesneyi koyacağız ve onu en güzel çizen kazanacak. Şimdi Popit'i, evet.
Hediye verecekler. Bu sakızlardan verecekler.
Evet. Böyle Popit'i çizelim. Ee, başlayalım şimdi.
Gözümüzü şimdi kapatalım.
Evet.
Bak hile yapma, gözünü kapat.
Sen de.
Başlayalım mı?
Dur önce birazcık bakalım. Halim.
Evet, mesleğe biraz bakalım. Tam bu şeyleri altı tane olmalı.
Ben baktım.
Tamam, ben de baktım.
Şimdi başlayalım.
Başlayalım. Benimki bitti.
Benimki.
Açalım mı?
Açalım.
Açın.
Aa.
Benim,
İkisini de kaldırın bakayım.
benim böyle olmuş.
Benimki de böyle <laughs> olmuş. Kiminki daha güzel olmuş ki?
Fatime'ninki. Çünkü seninki çok taşmış.
Bence de.
Hı hı.
Bence de. Fatma al bir tane.
Bir tane sakız aldım.
Hadi şimdi kağıdımızı
Şimdi tik atalım, tik atacağız.
sana, bana çarpı, sana da tik.
Evet.
Şimdi bu kağıdı buraya koyalım.
Ben de şuradan koyayım.
Şimdi ne, ne çizelim? Bunu koyalım.
Ya şimdi ee, şey çizelim.
Bunu çizelim.
Yok, bunu kitap çizelim.
Sadece kitap çizeceğiz. Bu üstündeki şekilleri çizmeyeceğiz, değil mi?
Evet. Şimdi ikinci nesnemiz kitap ve acaba bunu kim kazanacak? Çok bence birazcık zor görünüyor. Kim yapacak? İkinci hediyeyi kim kazanacak?
Hadi gözünüzü kapatın.
Evet. İyice bir şey yapalım. İnceleyelim.
Başla. Hadi. Benimki bitti. Benimki bitti.
Benimki de bitti.
Kaldırın bakalım.
Benim böyle oldu. Kiminki daha çok benzemiş yorumlara yazın.
<laughs> Yine Fatime'ninki yemin yani siz de bakın istiyorsanız. Ari sen de bak.
Hmm.
Yani bakın sizin de değerlendirmeniz lazım.
Benimki
Hayır ama benimki daha çok benzemiş.
Size kalmış. Ben Fatime diyorum.
Hayır kameraman.
Tamam Fatime.
O zaman belki diğer şeyi sen kazanırsın.
Tamam. Al.
Bunu da şuraya koyalım. Tik.
Şimdi gözümüzü kapatalım. Ne çizeceğiz?
Hayır, daha e, nesneye falan bakacağız.
Ne doğru.
Şimdi bir tane kalemlik çizeceğiz arkadaşlar.
Evet, çok kolay.
Evet yani.
Hadi.
Şimdi kağıt. Ve şimdi üçüncü nesnemiz yine. Şimdi getiriyorum karşınızda bir kalemlik. Ama bakın bu yıldızlar da çizilecek. Ve çok heyecanlıyım. Bu benim gözüme birazcık zor geldi. Ve Arin mi kazanacak, ben mi kazanacağım? Hadi bir deneyelim, bir inceleyelim.
Hadi gözümüzü kapatalım. Bir önce incele.
Tamam.
Gözümüzü kapatalım. Bitti. Ben açabilir miyim?
Hayır. Şu an değil.
Bitti.
İkiniz de açın şimdi.
Benim böyle. Arkadaşlar kiminki en güzel benzemiş yine yorumlara yazabilirsiniz.
Bu sefer ikisi de.
Yani.
İkisininkinde benzemiş. Arin'inki biraz küçük olmuş ama onunki de benzemiş. Fatime'ninki de benzemiş.
Evet. İkimize de tik atalım. Ama nasıl yani yapacağız ki?
İkimize de şeker verilecek.
Evet.
O zaman al. Tamam.
Tamam.
Şimdi al. Tamam.
Hadi başlayalım.
Diğer nesnemize başlayalım. Acaba diğer nesnemiz ne olacak? Şu kağıdı aldım. Çok heyecanlıyım ben de. Geliyor nesnemiz. Geldi. Bir kar küresi yapacağız arkadaşlar. Ben bunu çok dikkatli ayrıntılarını da yapacağım. Bakalım bunu kim kazanacak?
Biraz zor geliyor benim gözüme de.
Evet. Bana da.
Şu yazıyı yazacak mıyız?
Onu yazmak zorunda değiliz herhalde ya.
Bunu hayır.
Bence yazmayalım bence.
Bence de.
Gerek.
Yani başlayalım.
Şimdi başlayalım. İçindeki insanlığı da yapacak mıyız?
Evet yapacaksınız.
Of
Yapalım mı?
Evet.
ya, çok zor.
Sonra ben inceledim arkadaşlar.
Heh, ben de inceledim. Şu erkeği yapayım. Heh, başlayalım.
Bitti.
Benimki de bitti.
Açalım mı?
Açalım.
Açın.
Benim böyle olmuş. Bence birazcık kötü olmuş. Neyse böyle gösterelim. Gel.
Şu an ikinizinki de hiçbir şeye benzemiyor.
Bence de.
O zaman ikimiz de şeker almıyoruz.
Evet, bunu geçelim.
Evet. Şimdi bunu geçelim.
Biraz daha güzel şeyler
O son bir turumuz kaldı.
Çarpı, çarpı at, çarpı at.
bekliyordum ikinizden de.
Tamam. Şimdi e, e, diğer nesnemiz e, böyle bilmece olarak sorayım.
<laughs>
Çanta yorumlara da yazın. Kolumuza takarız, gezmelerde kullanırız. Şu an e, videoyu durdurup yorumlara yazabilirsiniz. İşte geliyor. Bir çanta.
Evet, çok kolay. Ama bu resmi çizmeyeceğiz.
Yani. Evet.
Çizeceksiniz.
Ay ya. Oh.
Çizelim mi?
Ya Rabbim.
Evet. Çantayı çünkü herkes çizebilir. Biraz çekişmeli olsun.
Ee, şimdi arkadaşlar çantamızı çizmeye başlayalım. Gözlerimizi kapatalım.
Başlayalım. Biraz inceleyeceğiz.
Aa, doğru.
Ben inceledim bile.
Ben de.
Bitti. Ay şey kolumu çizmedim. Bitti. Benimki bitti.
Gözlerini şimdi açma.
Bitti.
Aç bakalım. Şimdi kameraya güzelce gösterin.
Böyle. Arkadaşlar benzemiş mi? Yorumlara yazın.
Hangimizinki benzemiş?
Ee, bir de Arin seninkini de görebilir miyim?
Bakayım. Bana yine gösterin. Bakayım bakayım.
Kimseninki.
İkinize, ikinize de vermiyorum çünkü hiçbir şeye benzetememişsiniz gerçekten.
Of.
Daha güzel şeyler bekliyordum ikinizden de.
Neyse. Ya bir son tur kaldı, o zaman ne yapacağız? Şeker kalacak ya, galiba şey ya.
Evet ya. Şimdi Ee, son turumuzda acaba ne var? Buzlarda yaşar bir penguen. Şunu koyalım kenara.
Bu e, Kaptan Pugi'nin bir kız çocuğu.
Evet.
Ona benzetiyorum ben.
Evet. Ben de. Şimdi
Şimdi başlıyorum.
başlayalım. Ben inceledim.
İkiniz de gözünü kapatın.
İnceledim.
Ve başlayın.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah ben kazanırım. Bitti.
Benimki de bitti.
Açalım.
Hmm.
Bakayım. Bakayım, elini çek Fatih.
Dur şunu. E,
İkinizinki de gerçekten güzel olmuş ha.
kim?
İkiniz de kazandınız.
Sence?
İkiniz de birer şeker alın.
Ya
Fatma'nınki dört oldu, benimki iki oldu.
Oyunun kazanı Fatime oluyor.
teşekkürler. Ve bu e, günlük de bu kadar. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.
Görüşürüz.
Gö- Bildirim zilleri de açmayı unutmayın.
Benim benim kanalıma da abone olun.
Görüşürüz.
Benim kanalımın ismi de Arin Nupelde ile Eğlence. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.